Beni hüzün ortasında bırakıp gittin. Arkana bile bakmadan. Ve sen başka biriyle gülerek konuşmayı seçtin. Ben geceleri uykusuzluğun içinde kaybolurken sen başkasına iyi geceler demekte hiç tereddüt etmedin. Ben sabahın geldiğini bile fark etmeden gözlerim dolu dolu güneşe bakarken, kalbimden sessiz çığlıklar yükselirken sen bir başkasına gülümseyerek günaydın dedin. Güneş bana ağır gelirken senin için her şey fazlasıyla aydınlıktı. Benim saf, temiz ve karşılıksız sevgimi hiç düşünmeden geride bıraktın. Kalbimi değerini bilmeyen ellerin arasından yavaşça düşürdün. Sen başkalarının yalan gülümsemelerine kapılırken ben yalnızlığın en sessiz yerinde kaldım. Sonra ben konuşmayı değil, susmayı seçtim. Ve sustum. Artık mücadele etmeye gücüm kalmadı. Kendimi anlatacak kelimelerim tükendi. Kendimi savunacak halim kalmadı. Allah şahit. Sustum ben. Peki sen mutlu musun? Eğer mutluysan ne olur bana da öğret. Çünkü beni bıraktığın anda her şeyi çaldın benden. İnancımı, hevesimi, hayallerimi, içimdeki o saf sevinci. Lütfen, lütfen aldıklarını bana geri ver. Geri ver. Artık yanımda kimse yok. Sesimi duyan yok. Geceler uzun, düşünceler ağır. Ama sen çok önemli bir şeyi unuttun. Beni bırakmayan biri var. Yüce Allah.
Ben her saniye ona seni sevdiğimi söyledim. Bana yaptığın her şeyi, her kırılışımı, her hayal kırıklığımı gözyaşlarım eşliğinde ona anlattım. Bazen kelimeler yetmedi. O zaman sustum. Kalbimle konuştum. Çünkü o sessizliği de duyar, görür, bilir ve asla unutmaz. Sen bana umut verdiğini kabul etmedin. Ama yıllarca umutla yaşattın beni. Kendine bağladın. Hayaller kurdurdun. Sonra da her şeyi yarım bırakıp gittin. Ben belkilerle yaşarken sen çoktan vazgeçmiştin. Benim hatam sevmekti belki. Ama senin hatan verdiğin umutları yok saymaktı. Ben kalbimle sevdim. Sen kolayca bıraktın. Şimdi yalnızım, evet. Ama çaresiz değilim. Kalbimi Allah'a emanet ettim. Gözyaşlarımı secdeye bıraktım. Çünkü biliyorum. O benim ne kadar sevdiğimi de biliyor, ne kadar incindiğimi de. Sen gittin. Ben ise kaldım. Ama ben hala Allah'ın yanındayım. Ve bu bana yetiyor. Evet, bana yetiyor.